Bizi bu sezon gururlandırdılar. yüzüncü yıla layık bir başarı elde ettiler. Hepimizin göğsünü kabarttılar. Verdikleri mücadeleyle şampiyonumuz geliyor. Hazır mıyız? Meysu Konyaspor basketbol takımımız. Şampiyonumuz Hazer Avcı. Mehmet Özdoğan. Matt Morgan. Derek Okbedye. Azizcan Özdemir. Cengiz Aydın Erken geliyor. Can Altıntı. Can Özcan. Alkışlar devam etsin. Şampiyon geliyor. Tayfun Erülkü. Umut Geçen. Mert Konuk geliyor. Altuğ Baştuğ. Bera Öztürker. Alkışlar devam etsin. Konya. Hasan Efe Uzun. Alkışlarla menajerimiz Yaşar Berber geliyor. Sinan Çambel geliyor. Doğan Çatak geliyor. Ömer Fidan geliyor. Evet, teknik ekibimiz geldi ve tabii ki mütevazı. Bu işin tepesinde teknik ekibimizin baş antrenörü, alkışlarınızla Engin Gençoğlu. Yüreğinize sağlık.
Şampiyon geliyor. Kupasıyla geliyor. Şampiyonluk kupasıyla geliyor. Engin Gençoğlu.